Dün akşam saatlerinde gelen yeni görsel ile Valorant'ın yeni ajanının yetenek ikonlarını öğrenme şansı elde ettik. Ama sadece gündemimiz bununla sınırlı değil. Aynı zamanda Valorant içerisinde popüler olan da bir ajana benzerliği olması speküle ediliyor. E-maillerle alakalı birkaç defa keşfettiğimiz bir detay var. Videoyu sonuna kadar izlemenizi öneriyorum. Şimdi akşam ne oldu peki? Bir görsel yayınlandı bir içerik üreticisi tarafından. Riot Games'in ona gönderdiği bir kutunun olduğunu burada görebiliyoruz tabii ki de. Kutunun içeriğine baktığımız zaman 4 tane ikon var burada üst üste koyulmuş bir şekilde. Ya tabii ki de bunun rastgele bir ikon olabileceğini söyleyebilirsiniz ama şöyle bir detay yakalıyoruz. Üstün bir altındaki görsel bir yerden tanıdık geliyor mu size? Öncelikle kartı koyayım ve aynı zamanda şu an için oyun içerisinde dosyalarda bulunan ve rastgele bir şekilde ajanın teaser olarak adlandırılan bir videoyu vereyim sizin ekranınıza. Görsel ve videoyu inceledikten sonra tabii ki de ajanla alakalı olduğunu bu kutunun biliyorsunuzdur. Zaten bu içerik üreticilerine ve rastgele bazı e-spor oyuncularına da gönderilmiş bir kutu. Riot Games yeni gelecek ajanın eğer iyi olduğunu ya da yeni gelecek ajanının popüler olacağını biliyorsa mutlaka marketinge çok erken başlıyor. Tanıtmaya ya da en azından birkaç tane içeriğini ortaya sızdırıyor ki gündem olsun bu. Şu anda bunu yapıyor en azından. Sızdırılma değil bu ama paylaş biraz gündemi değiştir demek istiyor kısacası. Sadece içerik bunda sınırlı değil. Kutunun içeriğine geçelim. Bir açalım kutuyu. Kutuyu açtığımız zaman içerik üreticisinin ismi yazıyor ve altında dikkat edin iki tane üçgenin birbirine girmiş haline bir kum saatinin olduğunu göreceksiniz. Kum saatini hatırlayın ve cebinize atın. Aynı zamanda kutunun arkasındaki bu spiral çizgilere de bakın lütfen. Tanıdık gelecektir illaki. Birazdan oraya da geleceğiz. Şimdi bir e-mail'e gitmemiz lazım. 7.6 yamasıyla birlikte oyuna eklenen. Killjoy'un bilim sonuna gönderdiği bir e-mail. İngilizce ben size önemli olan noktalarını çevireceğim. Şimdi burada dediği şey şu. Killjoy'un bir teknolojisi var ve Killjoy'un teknolojisine farklı bir teknoloji engel oluyor. Bunu Raze'e sorduğu zaman da Raze de bunun bir kum saatine benzediğini dile getiriyor. Şimdi kum saatinin nereden tanıdık geldiğini gördünüz mü? Bu e-mailler de çok önemli bu noktada. E-mailler Valorant'ın yeni ajanlarını, yeni haritasını, bazı içeriklerini ortaya çıkarmada birebir örnek. Sizlere demiştim ki kutunun içeriğindeki spiral dalgalara dikkat edin demiştim. Nereden tanıdık geldiğini size söylüyorum. Evet, nereden tanıdık geliyor biliyor musunuz? Chamber'ın duyuruluş videoları içerisinde ve Chamber'ın arka plandaki Chamber yazısı içerisinde. Birebir benzer bu arada. Peki Chamber'ın içerikleri içerisinde veya tanıtımı içerisinde ya da kendisi içerisinde neden böyle spiral çizgiler var? Nedeni ise şu arkadaşlar. Valorant içerisinde duyurulmuş Radianite nanoteknoloji. Chamber'ın kullandığı yeteneklerin tamamı kelle avcısıdır, ultisidir, C'sidir, teleport olmasıdır. Hepsi Bu nanoteknoloji sayesinde. Yani Chamber normal bir insan ama radyanit olmadığı için bu tip süper yetenekleri kullanamıyor. Nanoteknolojili radyanit sayesinde bunları kullanmasını olanak sağlıyor. Vücudunun belli bölgeleri içerisinde tenine işlenmiş şekilde böyle dövmeler var ve bunlar sayesinde Chamber bir nevi ışıyan oluyor diyebiliriz. Ve nanoteknoloji kullanan bir tane ajan da elimizin altında olduğuna göre tahmin etmek zor olmasa gerek burada. Elimizdeki bilgiler şunlar: Bir kum saati, nanoteknoloji içeriği kullanan bir ajan, düelist bir ajan ve yeni ajanın 4 tane yeteneğin ikonu. Buradan aklımıza direkt şu geliyor olabilir. Yeni ajan Chamber'a benzeyen bir ajan olabilir. Aynı zamanda zamanı durduran bir yeteneği ya da belli bir süreliğine belli bir alanda her şeyi donduran bir yeteneğinin olabileceğini düşünebiliriz burada. Sadece 2-3 görselden çıkardıklarım benim bunlarla sınırlı. Ama tabii ki de sizin düşünceleriniz de bu konu içerisinde önemli. En azından benim ortaya çıkardıklarım ve bulduklarım bunlarla sınırlı. Daha fazla içerik geldiği zaman sizlere içeriğini yapmaya çalışacağım. Ne düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.